Barış diyen, demokrasi diyen 103 canımız Türkiye'nin dört bir yanından her yerden buraya ellerinde barış bayraklarıyla buraya geldiler. O gün burada düşen barış bayrakları yine bu meydandan kalkacaktır.
110 ay önce burada katledildik. Bugün aynı zamanda 10 Aralık İnsan Hakları Günü. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabul edilişinin yıl dönümü. Eşitlik isteğimiz yok sayıldı. Demokrasi isteğimiz yok sayıldı, görmezden gelindi ve gasp edildi. Kanla örtüldü bizim bu isteklerimiz. Bu kanla örtülmenin sonuçlarını ne yazık ki bugün yaşıyoruz. Eli kanlı cihatçı örgütleri alkışlayanlar bunların 110 ay önce bu toprakları, bu alanı nasıl kana buladıklarını, nasıl yaşam hakkımızı gasp ettiklerini, nasıl barış hakkımızı gasp ettiklerini bir kez daha hatırlasınlar. Bu ülkenin ihtiyacı olan savaş değil. Bu ülkenin ihtiyacı olan ölüm değil. Bu ülkenin ihtiyacı olan baskı, otorite, padişahlık, tek adamlık, faşizm değil. Bu ülkenin kardeşliğe ihtiyacı var. Bu ülkenin yaşam hakkına saygı duyulmasına ihtiyacı var. Bu ülkenin barışa ihtiyacı var. Bizim bu talebimiz kendimize ait bir talep değildir. Bu topraklarda yüzyıllardır sürdürülen mücadelenin bir sonucudur. Bu talebimize kulak vermek zorundasınız. Bizim bu taleplerimizi dikkate almak zorundasınız. Öldürmekle mi terbiye edeceksiniz bizi? Savaşmakla mı terbiye edeceksiniz? İstiyorlar ki mahkemeler, duruşmalar artık daha önceki katliam davalarında olduğu gibi 5 dakikalık firari sanıklar için tekrar yakalama müzekkeresi yazılacak bir vakte sığdırılsın. O yüzden kimse gelip gitmesin, avukatlar gelmesin, müdafiler gelmesin, müştekiler gelmesin. Biz kendi kendimize IŞİD sever yargı bir arada bunu tamam edelim.
İki elimiz yakanızdadır. Ey IŞİD severler, ey IŞİD sever yargı, iki elimiz yakanızdadır. Bir gün bile, bir saat bile sizin peşinizi bırakmayacağız. Nefesimiz ensenizdedir. Nefesimiz sizi bırakmayacağız. Son nefesimize kadar barış mücadelemizden, adalet mücadelesinden bir an bile vazgeçmeyeceğiz.
Bildiğiniz gibi Türkiye'nin genelinde 10 Aralık haftasında insan hakları ihlallerini kamuoyuyla paylaşıyoruz. Burada bugün bulunmamızın temel sebeplerinden birisi hem 110. ayında Gar katliamında barışseverlerin öldürülmesinin, barışseverlerin hayatını kaybetmesinin bulunduğu bir mekanda yaşam hakkı ihlallerine dikkat çekmek için buradayız. Hafta boyunca biz Türkiye'nin genelinde insan hakları ihlallerini zaten açıklamaya devam edeceğiz. Bir 10 Aralık haftasında yine görüyoruz ki işkenceden tutalım, yaşam hakkı ihlallerine, barış hakkı ihlallerine kadar insan hakları savunucularının gözaltına alınması, tutuklanmasına kadar onlarca insan hakları ihlalleri yaşanmaya devam ediyor. 1 Ekim tarihinden itibaren yeni bir barış sürecinin başlayacağına ilişkin bir takım söylemler her ne kadar kamuoyunda bir umut yaratmış olsa da bugüne kadar gördüğümüz noktada herhangi sokağa yansıyacak, barışseverleri koruyacak, insan hakları savunucularını koruyacak, Kürt meselesinde demokratik bir açılma sağlayacak henüz bir adım atılmış değil. Biz burada insan hakları savunucuları olarak Gar katliamında yaşamını yitiren insanların bu ülkede barışı savunmak için, bu ülkede Kürt meselesinin demokratik çözümü için burada bulunduklarını ifade etmek istiyoruz. Biz tekrardan onların bu bayraklarını devraldığımızı ve bu barışın Türkiye topraklarına, Orta Doğu coğrafyasına gelinceye kadar onların ideallerinin, onların sözlerinin arkasında olduğumuzu ifade etmek istiyoruz.
Özgürlük, onurlu bir barış ve demokrasi uğrunda mücadele eden, düşen bütün yoldaşları, bütün insanları saygı ve minnetle anıyorum. Biliyoruz ki bu topraklarda her zaman savaşın ezici çoğunluğunu, yakıcı yönünü hep beraber deneyimledik. Ve bu savaş politikalarına karşı, bu yok etme, bu inkar, imha politikalarına karşı her zaman her yerde direnişi büyüten, mücadeleyi büyüten ve bununla birlikte barışın sesini mümkün olduğunca yükselten bir kesim onurlu insanlar hep vardı. Ancak bu onurlu insanların mücadelesi ve direnişi her zaman karanlık bir güç tarafından, karanlık kesimlerce bastırılmaya çalışıldı.
10 Ekim Gar katliamı da o kara tarihlerden, o kara günlerden biridir. Barış diyen, demokrasi diyen, özgürlük diyenlerin sesi IŞİD gibi karanlık çeteler tarafından vahşice bir katliamla kısılmak istendi. Ancak bizi yaralayan taraf sadece bu değildir. Aynı zamanda bu insanlığa karşı işlenen bu suçun cezasız bırakılması, faillerin yargılanmaması ve onlara alan açılması cezasızlık politikasıyla ödüllendirilmesidir. Suruç, 10 Ekim Gar katliamında her ne kadar insanlar bir düş yolculuğuna çıksalar da bir barışa, bir umuda vesile olmak için mücadeleler için bir araya gelmiş olsalar da o karanlık zihniyetin perdesi yine de başkaca arkadaşların mücadelesiyle aralanmaya ve yükseltilmeye devam edildi. Görüyoruz ki barış isteyenler, onurlu barışı savunanlar, demokrasi ve özgürlüğe tutunanlar her yerde bu sesi yükseltmeye devam ederken bu karanlık yine bir şekilde birileri tarafından beslenmeye devam ediyor. Dün IŞİD'i besleyenler bugün yine Rojava'da HTŞ gibi başkaca çetelerin işbirliğine soyunmuş durumdalar. Orta Doğu'da ve Türkiye'de Kürdistan'da barışın umudunu büyütmek isteyenler yine başkaca çetelerle önleri kesilmeye, bu ses kısılmaya çalışılıyor. Dün olduğu gibi bugün de barışı savunanlar, onurlu barış için mücadele edenler, özgürlüğe, Kürt sorununa demokratik çözümü savunanlar nasıl ki seslerini yükselttiler ve bu mücadeleyi bırakmadılarsa bugünden itibaren de bugünden sonra da devam edecekler. Değil 110. hafta. Bu barış umudu, bu özgürlük umudu, Kürt sorununa demokratik çözümün Orta Doğu'ya ve Türkiye, Kürdistan'a her yere barışı ve özgürlüğü aşılamaya devam edene kadar da bu mücadele, bu mücadeleyi sırtlayanlar, omuzlayanlar, omuz başlarını yan yana verenlerle devam edecek, daha da büyüyecek. Umudumuz, inancımız bu yöndedir ve bu direnişi, bu umudu selamlamaya da devam edeceğiz, büyütmeye de devam edeceğiz. Bu anlamda katkı sunan, burada anmaya destek veren bütün yapı ve kurumları da bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Düşenleri, dövüşenleri de bir kez daha minnetle anıyorum. Teşekkür ediyorum.